Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yahut da bu videoda STATA ile ilgili zaman serilerinin uygulamalarına yer vereceğiz. Daha önce EViews programında yine benzer uygulamaları yapmıştık. Gelen talep üzerine aynı uygulamaları bu sefer STATA üzerinde yapmak istiyoruz. Tabii bunu yaparken iki grupta zaman serilerinde bir tek denklemli olanlar var, bir de çok denklemli zaman serileri var. Bunları sistematik hale getirmek için sırayla önce tek denklemli zaman serilerine, daha sonra çok denklemli zaman serilerine geçeceğiz. Ancak buna geçmeden önce, yani uygulamaya geçmeden önce size birkaç tane şey izah etmem lazım. Bunlardan bir tanesi, çoğu arkadaş tabii ki bu noktada yetersiz olabilir. Onun için bir kişiye açıklamam gerekiyor. Bunlardan birincisi zaman serisi nedir? Şöyle diyelim arkadaşlar, belki çoğunuz biliyorsunuz ama bir kısım arkadaşlar bunu çok fazla bilmiyorlar. Sadece bilgisayarın tuşlarına basarak istediğiniz sonucu alacağınızı zannediyorsunuz. Böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi izah edeceğim şey, yani her şeyde bir nizam, intizam olduğu gibi zaman serileri tahminlerinde de bir nizam, bir düzen, bir kurallar serisi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Her şeyden önce çoğunluğunuz belki tabii biliyorsunuzdur ama zaman serisi nedir dediğiniz zaman onu bile tarif etmekten çoğumuz maalesef yetersiz kalabiliyoruz. Zaman serisi dediğimiz zaman aslında herhangi bir büyüklüğün, bu ekonomik de olabilir, sosyal de olabilir, hatta mühendislik olabilir, tıp olabilir, herhangi bir büyüklüğün zaman boyutu içerisindeki <clears throat> değerlerinin peş peşe sıralanması aslında başka bir şey değil. Fakat bu zaman serisi biz iktisatçı, işletmeciler neyse yani diğer buna benzer istatistikle ilgilenenler, tıpta dahil mühendislikle ilgilenenler hepsi için bu geçerli olan bir kuraldır. Zaten STATA programı neredeyse her bilim dalı için kullanılabilecek esnekliğe sahiptir. Zaman serisini önce şöyle basit bir şekilde zaman serisi nedir? Zaman serisiyle ilgili işte farklar nedir? Bunlarla bir iki tane şey söylemem lazım. Mesela Türkiye'nin, burada söylemişim 1950'den 2016 yılına kadar diyelim Türkiye'de gayri safi yurt içi hasılayı ele alıyorsak 2021 yılına kadar bunları her yıl ya reel ya nominal fark etmez. Bu verileri peş peşe koyduğumuz zaman bir zaman serisi elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu zaman serisini elde ettiğimiz bu zaman serisini işte değerlendireceğiz. Bunu değerlendirirken nasıl yapacağız? Onunla ilgili bir iki tane temel kaydı size göstermem lazım. Bu temel kaydeleri gösterdikten sonra STATA programına giriş yapacağız. Önce bu zaman serisi hikayesini bir öğrenelim. Şimdi bu mesela gayri safi yurt içi hasılayı ele almışız. Gayri safi yurt içi hasıla eğer nominal veya da reel olarak diyelim ki 1950'lerde işte 2016'ya kadar sıralamışız. Bunları peş peşe sıraladığınız zaman Bir seri elde ediyoruz. Bu seriyle ilgili olarak bazen bizim en çok kullanacağımız, ileride göreceksiniz zaten, farkını almamız gerekiyor. Farkını aldığımız zaman fark nasıl alınıyor? Basit bir şekilde farkını şöyle alıyoruz. Mesela ben bir taneye 1950'ye T dönemi 1950 T diyorum ve seri Y T şeklinde gösteriyor. Bütün serimi Y T serisi olay. Yani bir Y T serisi T zamanı gösteriyor. Ya da serinin kendisini gösteriyor. YT serisi ne diyelim? T eşittir 1950 mesela demişim. 1950'deki serinin değeri nedir? Gayri safi yurt içi hasıla diyelim ki şu kadar milyon dolardı. Bunu ikinci yıl arasındaki farkı bulmak için bir delta farkı kullanıyoruz. DY diyoruz. İkisinin farkı YT artı 1 1950 artı 1 1951 olmuş oluyor. O zaman nedir? YT eksi YT artı 1 veyahut da YT eksi YT eksi 1 aynı. Mantık aynıdır. Aşağıda göstermişiz. Dikkat edersen delta eşittir Y 1950 artı 1 eksi 1950 yani YT artı 1 eksi YT eşittir 1950 eksi 1950 eksi 1 gibi. Yani mantık olarak aynı eşitlikte, değişen bir şey yok. Onun için bazı kitaplarda t eksi 1, bazı kitaplarda t artı 1. Başlangıç t artı 1 ile başlıyorsanız ikincisi t'dir. T ile başlıyorsanız t eksi 1, bir eksik değer olacak. Başka da bir şey olmayacak. Yani bir sayı bir önceki yıldan çıkarttığınız için bir eksi değer şeklinde görecek. Bütün şey bu. Bunlara bir zaman serisi, farkı alınmış zaman serisi olur. Çünkü niye bu fark hikayesi bolca alınacaktır? Çünkü seri bizim istediğimiz gibi değildir. Yani bu serileri biz istediğimiz şekilde istediğimiz yöne döndüremeyiz. Yani istediğimiz şekilde işleyemeyiz. Bunun birer kalıbı var, yöntemi var. Onun için önceden şu fark nedir diye çoğu arkadaşınız kesinlikle biliyordur ama ben yine de bu farkların ne olduğunu size gösterdim. Bu şekildedir. Bu bir. İkincisi gelelim. Öngörü ve forecasting, tahmin, estimate. Bunlar farklı şeyler. Öngörü dediğimiz gelecekte olan bir tahmin yapacaksınız. Mesela diyelim ki 2021 yılında 3 yıl sonraki gayri safi yurt içi hasılayı tahmin etmek istiyorsanız bu bir forecasting olmuş olur. Ona dikkat edelim. Ama tahmin ise bu yıllar içerisinde biz bu verileri bir kalıba döküyoruz. Bu kalıpla bir tahmin yapıyoruz. Bu estimate dediğimiz şeydir. Bunları birbirinden ayıralım. Yani forecasting, çünkü bazı kitap şeylerde göreceksin, programlarda da göreceksin. Forecasting var, bir de tahmin var. Estimate var. Onlar farklı şeylerde. Birinde veri seti tamamen var, diğerinde tam tersi, gelecekte bir tahmin yapıyorsunuz. Onunla ilgili yine bu verileri kullanıyorsunuz ama bu verilerden yola. Mesela diyelim ki geçmiş 20-30 yılı kullanıyorsunuz. 5 yıl sonraki gayri safi yurt içi hasılayı forecast etmek istiyorsunuz. O zaman forecasting olmuş olur.
O olmayan bir veri setinden bir şey çıkartmış oluyorsun. Bu geçmişe bakarak gelecekle ilgili bir şey. Estimate ise var olandan bir dönem içerisindeki bu davranışı siz bir kalıba döküp orada bir sonuç çıkarıyorsunuz. Buna da ismi estimate'tir. Unutmayın. Uygulama nasıl olacak arkadaşlar? Bunlarla ilgili bizim kullandığımız bir sürü programlar vardır. İşte bu programlarda bu kalıpları bize yardımcı olur. Bizim en çok kullandığımız Türkiye'de, dünyada neyse işte EViews var, Stata var, RAS var, SPSS var, EViews söyledim zaten. GiveWin var. Ya şimdi UX Matrix diye geçiyor. Var da var, Gauss var. Yani bütün bir sürü program var. Bunların hepsinin kendine göre üstünlükleri vardır. Onu her şeyden önce söylediğim gibi her programın bir üstünlüğü var. Ama bizi şu anda programımız Stata ile bu yola çıkacağız. Stata programında bahsederken şuna dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle, kesinlikle programın dışına çıkmayacağız. Bir de adım adım gideceğiz. Yani çok şey öğreteyim derken çok az şey öğretmek durumunda kalıyoruz. Siz de çok şey öğreneyim derken çok şey kaybedip öğrenemezsiniz. Yani bir haftalık yemeği bir öğünde yiyemeyiz. Onun için adım adım sabırla lütfen beni takip edin. Yavaş yavaş birlikte bunu takip edince anlayacaksınız. Herhangi zor bir tarafı yoksa da dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Onun dışında bir şeye gerek yok. Yani öyle çok gözünde büyütecek bir şey değil ama küçültecek bir şey de değil. Yani mutlaka bunun birilerinin öğretmesi lazım. Öğretirken öğrenen de buna çok dikkatli bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Önce de onu söyleyeyim. Bizim bugün söyleyeceğimiz Stata. Size önce bir Stata programını söyleyeceğim. Kullanacağımız Stata programı 16'dır versiyonudur. 17'si çıktı arkadaşlar. 17'ye baktım. Arada çok, yani bizim konumuz açısında 17, 15, 14 neredeyse hepsi aynıdır. Yani bize çok fazla bir yenilik vermiyor. Yani şöyle diyeyim, yeni bir program falan eklenmiş görünmüyor. Onun için 16, 14 kendilerinde, yani arkadaşlar için söyleyeyim. Eğer elinizde 14 varsa, 15 varsa, 16 varsa hepsi aynı işi görür. Hatta şimdi program yüklerken göreceksiniz. Şey olarak yani aynı veri setini kullanıyoruz. Stata programında da, yani Stata 14'te ne kullanmıştık? 15, 16'da aynı veri seti kullanarak bizim şeyleri geliştireceğiz. Onun dışında çok fazla bir şeye ihtiyacınız yok. Yani ekstra da bir bilgiye ihtiyacınız yok. Sadece Stata programını biraz size tanıtmam gerekecek. Stata programı tanıtmadan önce kullanacağımız denklem sistemiyle ilgili yine bir iki laf etmem lazım. Tek denklemli duran zaman serileri. Şimdi niye başlığı böyle koymuşum? Tek denklem. Bu benim bir kitaptan aktarıyorum. Ama Size zaman serisi dersini vermiyorum. Dikkat edin, zaman serisinin uygulamalarını yapıyoruz. Onun için ama zaman serisini bir miktar tanıtmak için mecburen bunları size önce göstermem gerekecek. Bunları size gösterdikten sonra ondan sonra programa geç. Tek denklemli zaman serilerinin veri setinde stokastik seri türetme nasıl olacak diye. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Biz herhangi bir kaynaktan veri setlerimizi alıyoruz. Bu veri setlerimizi bir kalıba döküyoruz. İşte stokastik süreç dediğimiz bu şekilde türetiliyor. Yani siz gerçek verileri bir kalıba döküyoruz. Çünkü başka tür modelleyemeyiz. Yani bilgisayar programı kendi içerisinde onu tekrar işliyor. İşledikten sonra size önünüze bir şey koyuyor. Onun için buna stokastik süreç diyoruz. Bunlar rastgele tesadüfi olarak yapılan mesela bir sürü şeyler vardır, uygulamalar, ama biz gerçek veri alıyoruz. Gerçek verilerle yani veri üretme prosesleri birbirine benziyor. Diğerinde veri üretiyorsunuz. O istatistiğin konusu ama bizimki gerçek veri alıyoruz. Bu gerçek verileri belli bir kalıba döküyoruz. O kalıptan sonra belli bir veri seti oluşuyor ve bunlarla tahminlerde bulunuyoruz. Niçin buna ihtiyaç duyuyoruz? Bununla ilgili birkaç tane şey söyleyeyim arkadaşlar. Ele alınan seri, mesela şurada bir karartılmış bir kısım var. Y değerleri zamana bağlı tesadüfi olarak bir ihtimal dağılımdan türetilirler aslında. Onu tekrar söyleyeyim. Böyle bir süreci modellemek serinin gelecekteki davranışı hakkında ihtimalleri elde etmeyi sağlar. Y1, Y2, YT neyse neyse şeklinde gözlenen değerlerin oluşturduğu seri bir eş dağılımlı tesadüfi değişkenlerden oluşabilir. Bu serinin ihtimal dağılım fonksiyonu nümerik olarak elde edildiği takdirde gelecekteki serinin değerlerini tahmin etmek mümkündür. Dikkat edin, ihtimal dağılım fonksiyonundan yola çıkıyoruz. Yani her şey belli bir kalıp içerisinde yapılıyor. Fakat net olarak bir serinin dağılım fonksiyonu elde etmek mümkün değildir. Önce onu, çünkü biz bunu suni olarak bir derece yapıyoruz. Yani bu bilginizde olsun, yoksa gerçek verileri de aldık, istediğimiz çekiyoruz ama o öyle değil. Belli bir kalıplar var. Bu kalıplar içerisinde bunları yapıp değerlendiriyoruz. Peki bu kalıpları nasıl seçeceğiz? Yahut da yaptığımız iş, yani aldığımız seri ne kadar doğru, ne kadar yanlış sonuç verdi falan, değil mi? Yani çala kalem böyle bir şey yaptık ama işte şöyle bir şey çıktı gibi. Bu doğru değil. Nedir? Çünkü serilerle her seriyi biz bilmiyoruz. İşte bir ekonomik seri yahut da bir hava tahmin serisi veyahut da bir tarihsel bir veri serisi olabilir. Yani olabilir. Bir sürü böyle seri türleri vardır. Şimdi bununla ilgili olarak ben size birkaç tane örnek vereyim. Niçin bunlara kalıplara koyuyoruz? Yani böyle bir mağazaya gittiğiniz gibi aynı üzerinize elbiseyi bir kalıba uyacak elbise almanız lazım. Yani öyle çok gelişi güzel bir şey değil. Herkese uyacak kalıp var. Yani özellikle konfeksiyoncular böyle yapıyor değil mi? Belli kalıplar var. Herkese özel çıkartmıyorlar. İşte aynen bunun için de bu seriler belli kalıplara konularak ancak değerlendirilebiliyor, sonuç elde edilebiliyor. Peki niçin buna ihtiyaç duyulur? Sorun için ihtiyaç duyulabiliyor. Şurada mesela önümde birkaç tane grafik vereyim ki mesela BIST 100'ün İstanbul borsasının gördüğünüz gibi bir endeksi var. Endeks değerleri 2006 yılında başlamış, 217 herhalde bu günlük endeks getirileri hesaplanmış. Evet, BIST 100'ün getiri endeksi. Şimdi dikkat ederseniz böyle sıra dağlar gibi dizilmiş. Bu bir seridir. Şimdi ben bu seriyi bir kalıba dökmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bu bir sürü uğraşmam gerekecek. Yani bunu ele aldım hemen işim yok, böyle bir şey. Önce onu söyleyeyim. Bakın niçin biz belli kalıplara itibar ediyoruz? Yani her serinin kendine göre bir doğası vardır. Doğası olduğu için bunları belli bir kalıplar içerisinde ifade etmemiz lazım. Yani gerçeğe yakın bir sonuç çıkartmam için bir seri bu. Mesela işsizlik sayısı verilmiş. İşsizlik sayısı Ocak 2005'ten Ocak mesela Ekim 2003'e kadar verilmiş. Dikkat ederseniz bu seri şöyle bir çıkmış çıkmış çıkmış, ondan sonra biraz tepesi olmuş, sonra tekrar düşmüş falan devam etmiş. Gördüğünüz gibi bu biraz daha sakin duruyor. Yani bir önceki sıra dağlar gibi biraz yükselen bir seri ama aşağıdaki gördüğünüz gibi biraz daha mülayim davranıyor. Yani öyle çok da sağa sola sapmıyor. Bir tane daha var mesela aşağıda bir seri daha gayri safi yurt dışı reel değerleri. Gördüğünüz gibi zikzak bir zincir gibi yukarı doğru hafif hafif çıkıp gidiyor. Bu da bak başka bir seri türü. Yani bunlar şeyleri birbirinden çok farklı. Bu serilerin davranış kalıpları, yani matematiksel olarak bunları ifade etmek istediğiniz zaman çok çok farklı şeyler geliyor. O zaman ben bu her seriye böyle bir sürü seri olduğunu, her birisine ayrı ayrı bir kalıp veremem ki. Bunlara genelleştiriliyor. Bunlara genellikle bizim bildiğimiz en az aşağıda 3 tane kalıbı koyuyoruz. Bunlardan bir tane trendli olan var. Şu şeyde gördüğüm bir bir denkleminde. Bir tanesi sinüs dalgaları gibi dalgalanan var. Bir de bir önceki değerini, yani serinin bir önceki değerini devreye sokan düzensiz bir değişken olarak şey yapılan, tahmin, yani daha doğrusu kalıplanan, modellenen bir seri türü var. Bu kullanacağımız seri türler 3 aşağı 5 yukarı bu tipte olacaktır. Unutmayın, bu 3 tane genellikle, yani bir fonksiyon gibi düşünün. 3 tane fonksiyon şeklinde serilerimizi tanımlayabiliriz. Yani genellikle kabul edilen budur. Peki biz bu serileri nasıl tanımlıyoruz arkadaşlar? Y, biz buradaki kullandığımız birkaç şeyden bahsedeyim. Mesela bunlar parametrelerimizdir. Bu tahmindir. Ya ne iş yapar? T serisi diyelim. Şu küçük t zaman boyutudur. Zaten yazılmış t, T dönemindeki trend unsurunun değeri olan değeri verecektir. S, T dönemindeki mevsimsel unsur verecektir. Mevsimsel olanlar için. E, T, T dönemindeki düzensiz unsur verecek. Bu T ise T dönemindeki bozucu terimi göstermektedir. Yani şeyi bu. Yani tanımlama biçimi. Bu da sinüs zaten bildiğiniz gibi. Dalga pi bölü 2 çarpı T, yalnız T'nin olduğunu unutmayın orada. Şimdi gelelim Peki bu zaman serisini nasıl ifade ediyoruz? Bir sürü yayın var bu konuda arkadaşlar. Zaman serisine bir şey veriyorlar. Tanımlama biçimi var. Biz YT dedik mesela. YT bir de gecikme operatörleri ya da gecikme işlemcileri dediği bazı kitaplarda göreceksiniz. L üzeri mesela aşağıdan 1 4 nolu denkleme bakarsanız L üzeri I YT eksi YT eksi 1 olur. Yani bu sağdaki YT eksi 1 denklemi solda operatör şeklinde, yani gecikme işlemcisi tarafında şöyle tanımlanır. Aynı anlama geliyor. Dikkat ederseniz önünde L var. Bu gecikme değeri olmuş oluyor. Stata'da genellikle bu L'yi kullanıyoruz. İlginç bir şekilde mesela birinci, ikinci gecikmiş değerini alırken L ona değer vererek bu şekilde tanımlıyoruz. L üzeri I değeri var. YT. Bu tarafa gelince, yani normal bizim kullandığımız bir denkleme gelince bu şekilde yazılıyor. Biz normal bir denklemi, yani normal doğrusal bir seri denklemi şöyle gösterebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi YT seri olsun, M bir sabitimiz olsun, alfa katsayılarımız olsun, YT eksi 1 gecikmiş değeri, alfa P yine gecikme değerini gösteriyor. UT de bozucu terimi, error ya da hata terimini gösteriyor diyoruz. Bakın şuradaki, yani bunları kısa kısa size anlatıyorum. Seri nedir bu? Yani bunu nasıl kalıp, yani bir denklem formuna nasıl getireceğiz diye onun tanımını size şimdi gösteriyorum. Bu seri nasıl tanımlanıyor? Seri dediğimiz neyi kastediyoruz falan. Bakın şu bir işte P gecikme durumundaki herhangi bir serinin modellenme biçimidir. Denklemi böyle yazıyoruz. Dikkat ederseniz serinin kendi gecikmiş değerleri arasında ilişki arıyoruz. Yani YT 1950 ise YT eksi 1 49'dur. Mesela T eksi P çok daha öncekidir. P dönemine aittir falan gibi. Bunu unutmayın. Gecikme değerlerinden yola çıkarak biz tahmin yapabiliyoruz. Size söyledim ya, var olan değerlerden yola çıkarak biz bir model çıkarıyoruz. Bir tahmin sonuç çıkarıyoruz. İşte o da bunu denklemle ifade ediyoruz. Mesela burada sabit M dediğimiz bozucu terim neyse bunları şimdi aynı denklemi bakın aşağıda gecikme operatörü şeklinde ifade etmişiz. Çünkü bazı kitaplarda böyle tanımlanıyor. Aynı denklemin aşağıdaki yazılış biçimine dikkat ederseniz M'i ve T'yi öbür tarafa götürmüşüm. Yani daha doğrusu kendi tarafında kalmış. YT parantezine almışım. Bunların hepsini sola kaydırdığım zaman her birisinin önünde bir de gecikme değeri var. Mesela alfa 2 dedim mi 2 tane gecikme var. YT eksi 2 olur o zaman. P için YT eksi P olur. Yani yukarıdaki gecikme, yani daha doğrusu normal denklem, aşağıdaki de onun gecikme operatörü formunda yazılan denklemdir. Şimdi ileride bunlara bakacağız. Bu bir polinom formundadır aslında. Şimdi matematik bilginiz belki fazla olmayabilir. Onun için çok fazla bunları kurcalamak istemiyorum. Bu aslında matematik formunda yazılan şeylerdir. Bunlar zaman serileri dediğimiz şey aslında bir anlık olanlar, bir arada bir yani kesikli veriler şeklinde olan delta ile olan, bir de küçük d harfiyle gösterilen minimum düzeydeki farkı gösteren denklemler türünde ifade edilir. Buna fark denklemleri değil. İktisat literatüründe bolca vardır. Fark denklemleri. Asıl bunların ana kaynağı, ana gösterimi fark denklemleridir. Fark denklemlerinin iki tür ifadesi var. Biri doğru diferansiyel denklemler, bir de fark denklemleri var. Diferansiyel denklemler dediğimiz şey normal anlık değişim. Mesela delta y bölü delta t gibi. T'deki anlık değişmenin y'deki etkisi gibi düşünebilir. Çünkü zaman boyutu içerisindeki y'de değişmeye gösterir. Diğerinde ise de böyle bir üçgen şeklindeki bir delta kullanıyoruz. O biraz daha kesikli. Yani yılları ayırıyoruz. Minimum düzeyde değil de ara koyuyoruz. 3, 5, 1 neyse. O da ama sonuç olarak her ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi bunları söyledikten sonra serilerde durağanlık ve durağan olmamak ne anlama geliyor? Yani bu ilk derste mecburen bunu anlatmam gerekiyor.